Değerli arkadaşlar, mecliste başlattığımız anayasa çalışmalarıyla ilgili e, görüşmeyi bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhterem Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey'in görüşlerini alarak e, sürdürdük. Son derece verimli, son derece faydalı, Türkiye'nin geleceğine ilişkin de e, görüşlerimizi paylaştığımız e, bir görüşme oldu. İnşallah Türkiye e, bu yeni anayasa çalışmalarıyla birlikte darbelerin ürünü olan, kaç sefer değişirse değişsin hala o darbelerin ruhunu içerisinde taşıyan bu anayasadan kurtulacak, yeni, sivil, demokratik, kapsayıcı yeni bir anayasayla, yeni bir anayasa çalışmasıyla karşı karşıya kalacaktır. Başından itibaren ifade ettiğim gibi bendeniz e, bu süreci mümkün olduğu kadar açık, şeffaf, herkesin görüşlerini oldukça net bir şekilde paylaştıkları, sadece mecliste grubu bulunan partilerin değil, grubu bulunmayan partilerin de, üniversitelerin, yargı camiasının, sivil toplum kuruluşlarının, velhasıl Türkiye'de bu konuyla ilgili benim de yapıcı bir fikrim var diyen herkesin fikirlerine açık bir süreci yöneteceğiz ve sonunda sözde kararda meclisindir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli üyeleri anayasayla ilgili oylamayı yapacaklar ve ümit ediyoruz ki Cumhuriyetimizin ikinci asrına yakışır, Türkiye'yi milli hedeflerine ulaştıracak yeni bir anayasaya Türkiye kavuşacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanım çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.